Mutluluk yalan söyleyenler için sadece bir andır. Geri kalan yaşamdır. Bakın bir deney var. Rast gelmişsinizdir. Çiçek deneyi. İki tane çiçek var. İki ayrı vazoya koyuyorlar. Birini sürekli hakaret ediyorlar. Bir ay boyunca hakaret ediyorlar. Diğerine güzel sözler söylüyorlar. Aynı su, aynı kap, aynı oran. Her şey aynı deneyde. Sadece sözler farklı. Hakaret ettikleri çiçek çok kısa zamanda soluyor ve ölüyor. Ama diğeri hala canlı ve canlılığını koruyor. Söz o kadar önemli ki arkadaşlar. Söz o kadar değerli ki. Mesela Kitab-ı Mukaddes'te her şey sözle başladı der. Kur'an oku. Yaradan'ın adıyla oku. Hepsi sözdür. Hepsi sözdür. Bütün öğretilerde sözden bahseder. Cümlelerden, cümlenin gücünden bahseder. Şey derler, özellikle eski filmlerde veya tarihi filmlerde izlemişsinizdir ya da hala eski yaşlı insanlardan duymuşsunuzdur. Bana ismini bahşeder misin? Bilirsiniz sihirdi, büyüdü. Bu tarz şeyler birçok öğretide ve dinde vardır. Ve söz ve isim üzerinden yapılır. Sözün gücü çok fazladır. İsmini bahşetmek, ismini söylemek, o isim üzerinden, o söz üzerinden yürüyen pozitif ya da negatif bir olaydır. Ha ben inanır mıyım? Söze inanırım. Sözün etkisine inanırım. İyi sözün, güzel sözün iyi şeyler getireceğine inanırım. Kötü sözün de bana kötü olarak döneceğine inanırım. Ya hiç mi kızmıyorsun? Evet, kızıyorum. Ama o kızgınlığımı içimde absorbe edip kızdığım şeyi düzeltmeye çalışıyorum. Ha belki binde bir düzeliyor ama bana yetiyor. Huzurlu oluyorum. Doğaya aykırı gelmiyorum. Doğa beni kızgınlıkla yaratmadı. Ha ben ağlayarak, bizler ağlayarak dünyaya geldik. Ama kızgınlıkla yaratmadı. Bu bizim tercihimiz değildi belki dünyaya gelmek. Ama bu hayatı yaşamak bizim tercihimiz. Ben size demeyeceğim her şey bir planın parçası, öyle bir şey yok. Belki her şey tesadüf. Belki gerçekten bir planın parçası. Ama hayatı yaşamak, hayatı doğru düzgün yaşamak sizin elinizde.
Pozitif ve düzgün sözlerle, düzgün öğretilerle yaşarsınız hayatı. Sen sabah kalktığında eşine, annene, babana, kardeşine, kedine, köpeğine, çiçeğine seni seviyorum de. Bunu yüksek sesle söyle. İnan o günü daha güzel geçireceksin. Çünkü onların yarattığı o pozitif enerjiyle, senin başlattığın ve onların sana yansıttığı pozitif enerjiyle hayat sana pozitif şeyler verecek. Bunun için hiçbir şeye ihtiyacın yok. Kendine saygı duy, kendini sev ve yaşa, mutlu ol, huzurlu ol. Bak dertlerin silinecek. Hayat seninle uğraşmayacak. Çünkü hayat seninle uğraşmıyor. Senin hayattan taleplerin var ve sen hayat için gerekeni yapmıyorsun ve bu taleplerini hak olarak gördüğün için hayat bana bunları vermedi diyorsun. Böyle bir şey yok. Sen hayata ne veriyorsan hayat sana karşılığını mislisiyle verir. Bunun için sev. Bunun için güzel şeyler söyle. Önce kendini sev. Sonra insanları, yaşadığın doğayı, toprağı. Git bir ağaca sarıl. Kendini kötü hissettiğinde bir ağaca sarıl. Onun enerjisini hisset. Onun hayata tutunmasını, köklerini, o toprağı, kokusunu, varoluşunu hisset. Azıcık kendi varoluşunu sorgula. Neden bu dünyada olduğunu hatırla. Hani bir tiyatro oyunu vardır, Hamlet. Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu. Var olmak kimine göre var olmanın dayanılmaz hafifliği, kimine göre var olmanın çilesi. Var olmayı bizler istemedik. Ama var mıyız? Varız. Bir hayatı yaşıyor muyuz? Evet, yaşıyoruz. Hayatın neresinde olmak istiyorsunuz? Hayatla nasıl bir yolda yürümek istiyorsunuz? Bunu tercih eden sizsiniz. Tamamen hür irade. Eğer açgözlülükle bunu talep ederseniz elde edemezsiniz.
Eğer bir şeyleri paylaşarak, eğer bir şeyleri vererek insanlara, hayvanlara, doğaya bir şeyler katarak bir şeyler verirseniz inanın fazlasını alırsınız. İstemenize bile gerek yok. Şu gönlünüzden geçirmeniz yeterli. Sevgi mi istiyorsun? Sevmeden sevilemez. Aşk mı istiyorsun? Aşk olmadan olmaz. Merhamet mi istiyorsun? Merhametli bir yüreğin yoksa merhamet görmezsin. Saygı mı istiyorsun? Önce kendine saygı, sonra insanlara ve yaşadığın doğaya saygı göster. Saygının en büyüğünü göreceksin ve yaşayacaksın. Rahat bir uyku mu istiyorsun? O zaman sana sen insan olmanın gereğini yerine getir. Çalış, çabala, yor kendini. Bir avuç toprak için yor kendini. İnsan için yor. Bir iyilik yap. Basit bir iyilik yap. Paylaş. Paylaştıkça çoğalan en önemli şeydir sevgi. Sev. Kendini sevmeyle başla. Sen değerli bir insansın. Sen bu hayata gelmiş değerli bir insansın. Milyonlarca hücrenin, spermin içerisinden sen birinci oldun. Ve bu hayatı kazandın. Belki bilinçli olmadı ama sen kazandın. Neden bu hayatı düzgün bir şekilde yaşamayasın ki? Bunu elde etmek senin elinde. Çok basit. Hayatı sev. Hayattan taleplerin varsa ilk önce hayata ver. Sen paylaşırsan, sen seversen, sen pozitif olursan hayat senin istediklerini fazlasıyla verecek. Sana öncelikle sağlık verecek, huzur verecek, mutluluk verecek. Belki mükellef sofralara oturamayacaksın. Ama yediğin ekmeğin tadına varacaksın. O insanların yediklerinin, hayattan çalan insanların o yedikleri yemeklerin belki hiç tadı olmayacak. Ama o ekmeğin tadı öyle bir güzel olacak ki doyacaksın. Belki o insanlar hiç doymayacak. Sana sağlıklı dişler verecek hayat. Sana sağlıklı bir sindirim sistemi verecek hayat. Hayatı sev, hayata aykırı davranma. Yani yapay şeylerden uzak dur. Alkolden uzak dur. Sigaradan uzak dur. Doğal beslenmeye çalış. Hayata karşı gelme.
Ne bileyim, gazlı, asitli içecekler içme. Fizyolojik ihtiyacımız ya yemek yemek, su içmek. Doğa nasıl emrediyorsa, hayatın nasıl olması gerekiyorsa, emrediyorsa da demeyeyim. Hayata aykırı olan bir şey yapma. İşte o zaman hayatı yaşarsın. O zaman insan olursun. Eğer buna aykırı bir şey yaparsan, dediğim gibi miden delinir, kanser olursun, kalp hastası olursun, tansiyon hastası olursun. Yani hayat seni dışarıya çıkartır. Sarı kartı, kırmızı kartı gösterir. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.